Chess değil. Abi hackerlar ses kalınlaştırır. Siz de yapsanıza. Yo öyle bir kural mı var amına? Chess değil arkadaşlar. Niye maske takan herkes chess mi oluyor amına koyayım? Chess olsa... Bakalım kim geldi. Herkesin kafasındaki şeye göre kod adı belirliyorum. Bu kim amına koyayım? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ekibin geri kalanını bekliyoruz. Ondan sonra icraata geçeceğiz.
Anlaşıldı. Uçan kuş gözlemlemeye hazır.
Kod adı uçan kuş. Sene daha önce mailleşmiştik.
Evet.
İcraatlarından haberim var. Oldukça yeteneklisin.
Büyük olan küçük olan her şeyi görür.
Vay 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 vay. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Sürücülerden haber var mı?
Diğer sürücü kayıp, bilmiyorum.
Diğer sürücümüz telsizde misin?
Yoldayız, geliyoruz.
Oyuncakları da getirebilirsiniz.
Hazır.
Tamam, gelebilirsiniz o zaman, toplanalım burada.
Oyuncakçı yola çıkıyor.
Ne diyorsunuz sence? Sizce plan başarılı olacak mı olmayacak mı?
Planda bir sıkıntı yok.
Uçan kuş diyor ki ortam her şey için müsait.
Bakalım herkes gelsin de.
Bence başarılı.
Transferciler de gelsin. Bütün Hummer sahipleri, diğerleri, diğer araçlar.
Maymun yolda.
Oyuncaklar bölgeye giriyor.
<laughs> Palyaço, hoş geldin.
Herkese selam. Hoş buldum. Ne zaman yapıyoruz?
Az kaldı.
Hadi hadi dayanamıyorum.
<laughs>
Oh.
Araçların tüm bakımları tamam. Plakalar değiştirildi. Benzin durumları nedir? Full mü?
Full.
Her şey hazırlandı.
Güzel güzel. Heh, oyuncakçımız da geldi.
Şu arabanı çeksene.
<laughs> Palyaço üzerine C dörtte gelmiş amına koyayım. Yeni başladık yeni. Hoş geldiniz.
Oyuncaklar hazır.
Hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar?
Hoş bulduk.
İyi, sizler nasılsınız?
İyiyiz. Plana çalıştık geldik.
Bir aksaklık yok değil mi?
Patron ne derse o.
Çalıştığımız gibi her şey.
Öyle gözüküyor. Yani patronun tüm talimatlarına uymuş bulunmaktayız şu an.
Güzel. Devrem, sen şu aracı istersen buraya doğru getir.
Ben onu getireyim Devrem, bekle.
<laughs> Arkadaşlar öncelikle plana sadık kalmak için silahları alacağız. Ondan sonra bize iki tane konuk oyuncu lazım. Ondan sonra cuma ne var ne var ne var. Hamurları doğru yere götüreceğiz. Ondan sonra amfibileri alacağız. Gerisi kolay. Gerisi bildiğimiz işler.
Tamamdır Devrem.
Burada mı oyuncaklar?
Oyuncaklar arkada, hepsi hazır.
Umarım bomba vardır.
Şimdi tam olarak kaç adet silahımız var?
on adet oyuncak getirdik. Kalanları da zaten orada hazır. Bir tane büyük getirdik patronun söylediği gibi.
Tamam. Arkadaşlar bugün patronu üzmememiz lazım. Yoksa hepimizi yakar.
Ya da biz yanarız.
Ya da biz yanacağız.
Patron fazlasıyla mutlu olacak, merak etmeyin.
<laughs> Palyaçoya bak. O zaman oyuncakçılar siz daha önceden konuştuğumuz gibi oyuncakların dağıtımını yapın. Bir hepimizin beli dolsun.
Tamamdır.
Hamurcular burada mısınız?
Buradayız.
Şimdi biz rehine kovalamacısına geçmeden önce belirlediğimiz mekana iki tane hamur. Daha sonrasında aranızdan bir kişi ayrılıp amfibiye geçecek. İlk konumumuz orası. Daha sonrasında iki tane sürücüyle birlikte dışarı çıkacağız. Birkaç tane rehine avlayacağız.
Uçan kuş gözlem yapacak.
Lan Doğa, lan Doğa. Abi kendi sesimi yapmak rahat değil. Hiç alışık değilim. Bir de şimdi hani bu karakterler oturmuş karakterler değil, bir şey değil. Keşke paylaş. Bu arada taklit yapmak daha kolay biliyor musunuz? Şimdi ben hacker oynadığım için, hacker gibi bir herif olduğu için şey yapmıyorum. Ee, söyle adını. Böyle kasmadan dümdüz konuşuyorum. Şimdi silah dağıtımını yapsınlar. Hammer. Hammer. E abim nasılsın görmeyeli? Vallahi iyi kardeşim ya. Uğraşıyoruz işte. Koşturmaca. Silah dağıtımından sonra bir hep beraber e, plan üzerinden tekrar hızlıca geçelim. Herkes konumunu bir anlatsın, hatırlayalım. Zombi silahı ne zaman? Makineli tüfek. Ya benim tuşum şey N'de duruyor, o yüzden emot atmaktan kaçınıyorum. Ayarlamadım onu hala. Sürekli tersine basıyorum. Bunu nereden değiştirebilirim acaba ya? Baksana. Herkes <laughs> basıyor. Silah doldurmayalım şimdi. TeamSpeak mi? TeamSpeak'ten değil ya. Ben TeamSpeak'ten olduğunu düşünmüyorum. Dur bakayım. Düşünmüyorum ne lan, belki oradandır.
beş M ayarlarından değil mi? O zaman şöyle yapalım. Ama telsiz lazım bize.
Ben hazırım.
Herkes hazır mı?
Hazırız.
Hazırız.
E o zaman bir plan üzerinden geçelim. Şimdi herkes o zaman anlattığımız noktalara bağlı kalarak ayrı ayrı dursun. Bir de şu araçları da bir temizleriz buradan. Ee, öncelikle e, şeye girecek olan tayfa, bankaya girecek olan tayfa solda kalsın. Ee, Hummer ve amfibiyi alacak olan arkadaşlar biraz uzaklaşabilirler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bankaya yedi kişi giriyoruz.
Konuştuğumuz gibi.
Konuştuğumuz gibi. Ondan sonra o zaman yedi kişiyle birlikte rehineyi almayalım. Ne demiştik? Tek araç, yani iki araca bölünüp iki tane rehine kovalayacağız. Rehineleri aldıktan sonra doğrudan sürücülerin kullandığı araçlarla bankaya basacağız. Sonrasında plan belli. Ee, gerekli patlayıcıları aldık mı? Patlayıcılar kimde şu an?
Onları devrem bilir. Telsizden sorayım.
Bir sorsana.
Patlayıcılar.
Devrem, patlayıcılarla ilgili bir sıkıntı yok değil mi?
Ekibe uçan kuşu saymadı değil mi?
Sıkıntı yok bende.
Anlamadım uçan kuş.
Uçan kuşu banka ekibine saymadı değil mi?
Yok.
Uçan kuş gözlem yapacak.
Sen gözlemcisin. Altı kişiyiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oradan çıkacağız yedi. Oradan çıkacağız sekiz. Değil mi? Böyle konuşmuştuk.
Bankaya yedi giriyoruz.
Bankaya yedi giriyorsak uçan kuş da gelecek.
Yok, şu an tekrar sayarsan oldu.
Hayır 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 hayır.
Aa bir dakika.
Uçan
Oyuncakçı da var.
Hayır hayır hayır.
kuş gözlem yapacak.
Oyuncakçı.
Oyuncakçımız var. Sen gözlemcisin.
Hı hı.
E, doğru. Ee, şeyden kafam karıştı.
Evet, uçan kuş gözlemde.
Uçan kuş gözlemde, e, oyuncakçımız bizle birlikte olacak. Tamam. Tamam, patlayıcılarımız var. Ya durun arkadaşlar, şu telsizi bir kapatayım ben. Aşırı geriliyorum.
Şey oradan bir tane bana ayırır mısınız? <laughs>
<laughs>
Patlay- patlayıcıları alacak arkadaşlar alsınlar.
Patlayıcılardan mı?
Ben ee, şeyle uğraşacağım. Laptopla uğraşacağım.
Ben uğraşırım istiyorsan. Ben alayım hepsini.
Olur olur. <laughs> Maxi paylaşıyorum hep.
Sürücüler siz araçları alın. Biz de ikiye bölünelim. Ee, sen şimdiden bankayı gözlemlemeye gidebilirsin Uçan Kuş.
Uçan kuş maskesini giyip gözleme gidiyor.
Tamamdır. Bize telsizden bilgi verirsin. Arkadaşlar rehineleri sessiz almamız lazım. Kalabalıktan uzak duracağız. Ee, tekil insan kovalayacağız. Biri kadın biri erkek olursa daha iyi. Farklı davranma olanağımız olur.
Hı hı.
Artı olarak ee, transferciler siz de yerinizi alın. Gerekli araçları gerekli yere götürün. Plana sadık kalacağız. Biz geldiğimiz zaman zaten yapacağınızı biliyorsunuz. E, amfibilerde üç tane olacak. Tekrar hatırlatayım.
Tamam, tamamdır.
Sürücüler geçti mi araçlara? dört, beş, altı kişiyiz.
Geçiyoruz.
Geç bakalım.
Uçan kuş herkese başarılar diler.
Başarılar arkadaşlar.
Kolay gelsin sana da.
Kolay gelsin arkadaşlar. Ee, şimdi bu paketleri nereden nasıl yapıyoruz? Ee, iki arabaya bölünüp hızlı hızlı mı hallediyoruz? Nasıl yapıyoruz? Oradan nerede buluşuyoruz? Onu da hemen oturtalım istiyorsanız.
Şimdi rehineleri e, tamam e, söyleyeyim bu kısmını.
Yavaştan başlayalım.
Ne kadar hakimsiniz bir hem üzerinden geçmiş oluruz.
Ee, rehineleri telsiz üzerinden konuşarak iki araba şeklinde alalım. Ee, oradan direkt bölgeye geçelim bence.
Mantıklı.
Bir de şöyle bir şey var. Olası bir ayrılma durumu için e, ikinci bir telsiz kodumuz olsun. Yani tümden ayrılmamız gerekir ve teker teker kaçmayı başarırsak hiç kimse aynı telsizde kalmasın yakalanan birisi olma olasılığına karşı. E, o diğer telsize geçelim. Kaçış durumunda.
seksen sekiz.
Tamam.
Tamamdır, seksen sekiz.
seksen sekize gireriz.
Kritik bir durumda seksen sekize geçiyoruz o zaman.
Aynen öyle.
Onu telsizden geçelim de diğer arkadaşlar da bilgisi olsun.
Tam giderken ben geçerim telsizden.
Tamam.
Tamam o zaman
Tamamdır.
E başlayalım o zaman.
nasıl bölünüyoruz?
Şimdi arabalarda birer tane sürücü var.
Hı hı.
Ee, iki kişi, iki iki bölünsek araçlarda üç kişi olması yeterli. Ya da tam bölünelim. Rehineleri apar topar alalım. Aramıza yerleştirir. Devam ederiz. E gelin o zaman hadi sıkışalım. Ben bu araca geçiyorum.
Tamam.
Şimdi telsizi açmam gerekiyor burada.
E, tüm telsize bilgi geçiyorum. Olası bir tek başınıza kaçış durumunda veyahut ayrılma durumunda e, ikinci telsiz kodumuz seksen sekiz. Başka birinin yakalanma olasılığı olduğu herhangi bir durumda bu telsiz kod, e, frekansına geçiyoruz, haberiniz olsun.
O zaman rastgele diyelim.
Rastgele.
Hadi hadi hadi.
Rastgele devrem.
<laughs> Hadi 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 hadi.
Kalabalık yerlerden uzak takılalım sürücü.
Tamam.
Arkadaşlar hızlı halledelim. Gördüğümüz kişiyi hiç tatava yapmadan tak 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 alıp hemen gidiyoruz. Tak diye gidiyoruz. Sayna sürücü. Diğerinde maksiyel sürücü.
Ee, ben diyorum ki ilk başta bu aşağı tarafta bu Bahamas tarafındaki otel var ya.
Evet.
O kısma iki araç gidelim. Eğer iki kişi aynı anda düşürebilirsek o taraftan çok rahat çıkabiliriz.
Çok daha iyi olur. Yani iki kişiyi yan yanayken alırsak işimiz daha kolay olur. Hem görgü tanığı da bırakmamış oluruz. O yüzden kalabalıktan uzak takılmamız gerekiyor.
Anlaşıldı. Uçan kuş rapor verecek.
Haber bekliyoruz uçan kuş.
Abi motele gidip insanları korkutmamız yok mu? Yok lan, ne korkutması. Biz ne işimiz var oğlum şu an? Bu hoş geldin. Uçan kuş gözlemci ya. Sessiz ve plana sadık bir grup. Abi ısınamadım şu R P olayına. Olabilir ya, herkes R P'yi sevecek diye bir şey yok.
Transferciler yakıt aldıktan sonra yerlerine geçiyor.
Anlaşıldı.
Biliyorum biliyorum, mermileri kullanmadım biliyorum. Abi Crips çarlarına girecek misiniz? Vallahi yayın başında açıkladım kardom ya. Boş ver şimdi. Şarjör. Şarjör. beş üç. Ne oluyor? Hayırdır? Niye almıyor elime? Silahımı elime al. Aa. <laughs> Silahımı elime almıyor. Neyse. Tak.
Ee, baga girdim. Ne oluyor?
Olumsuz.
Tamam taktık biz onu, siktir et. Araç içinde olmuyor.
Bu mekan boş gibi.
Ee, şu iskele tarafına bakalım mı? Bir geri dönün istiyorsanız iskeleye bakalım.
Doğru, bakalım bakalım.
Tamam, siz öncülük yapın. Öncülük yapın siz.
Uçan kuş bildiriyor. Limon Otel'in çevresi boş.
Tamamdır uçan kuş.
Uçan kuş Mango Otel'in çevresine bakabilir misin?
Anlaşıldı. Uçuyorum.
Burası temiz.
İskele tarafı temiz. Dönüyoruz.
O kimdi lan? N P C mi? Uçan kuş ne amına koyayım? Uçan kuş abi kod adı. Ne oldu? Niye rahatsız etsin? Bebeğim benim.
Arkada polis aracı var. Işıklara dikkat edin. Tamam, sıkıntı yok. İskeleye gitti.
Değil mi öyle şeyler diyor, seksi atıyor. Hmm. Arkadaşlar. Uçan kuşun bir soyunması yok mu?
Uçan kuş bildiriyor. Limon Otel bölgesi. İki adet polis aracı var. Dikkat edin.
Anlaşıldı. Sürücü Mango Motel'in etrafında bir bakalım.
Anlaşıldı.
Millet nereye saklandı amına koyayım ya?
Kıyafetçi temiz. Çatıya bakıyoruz.
Wow, amına koy.
Çatıda kişi saptandı.
<laughs> Uçan kuşa bak.
Çatıda olası rehine var.
Tüyün tüyün ufaktan tüyün.
Çok yakında polis var, buradan uzaklaşalım.
Çatı üstü. Otel çevresi polis var.
Tüy oradan.
Uçan kuş yüksek bir yerden gözlem yapacak.
<laughs> Dikkat çekmeden devam edelim. Etrafta çok polis var.
Bu otele de bakalım be.
Rotayı değiştirin şimdilik istiyorsanız. Arkadaki kullanmış olabilir. <laughs> Dakika bir yakalıyormuşuz amına koyayım. <laughs>
Palyaço benden ayrıl.
Ya şu benden ayrıl dedi, U çekti amına koyayım. <laughs> Ha ne olacak, bu ekip gider diğeri gelir amına koyayım, ne olmuş? <laughs> Adam U çekti ya. Uçan kuş devriyede çok fazla polis var, dikkatli ol.
Uçan kuş yükseliyor.
<laughs> Ne yapıyorsun, helikopter mi aldın amına koyayım? Daha önceden yaptığım şey sıkıntı yok kardeşim. O chest'te oluyor. Walkers'a mı baksak? Amına koyayım, sunucuda yüz elli kişi var. Nerede bunlar ya? Etkinlik falan mı var amına koyayım?
Şu yukarıdaki bar etrafına bakalım. Orada fazla adamı görmüştüm.
Aa, <laughs> Keremleri alıyormuşuz amına koyayım. Ya onları almayak ya. Onlarla zaten <laughs> rol yapıyoruz. Başkalarına rol paslayak ya. Ha, etkinlik var. Tamam, daha iyi. Etkinlikte olmayanları kaldırmak daha daha mantıklı.
Uçan kuş bildiriyor. Mango Motel çatısı bir polis aracı. Mango Motel arkası bir polis aracı.
Saruhan'ı alalım.
Anlaşıldı.
Ya etkinlik varsa millet iki yerde etkin...
Taksi durağı bölümü. Kalabalık.
Saruhan abi bulalım.
Beyaz taksi durağı.
Saruhan'ı bulalım.
Starlit az önce gittiğimiz yer.
Yerini biliyorum. Gidelim mi?
Gidelim.
Şöyle bir uzaktan bakalım bakalım kimler varmış. Çok kalabalıksa uzaklaşırız.
Yok yok. Admin komutu kullanmıyoruz artık duellerde, yani şeyde. Rol başladığı esnada. Kullanmamaya çalışıyoruz daha doğrusu.
Uçan kuş bildiriyor. Manga motor önü. Birkaç tane sivil görüldü. Ancak polis aracı şu anda giriş yapıyor.
Gözünüz sağda olsun.
Oh shit. Temiz gözüküyor.
Boş.
Karten hoş geldin, eyvallah kardeşim, başarılar.
Uçan kuş bildiriyor. Devriyede helikopter var. Saklanmak durumundayım.
Anasının amı.
Anlaşıldı.
Yok yok oğlum, N P C Allah.
Polis var, sağdan geç.
İkinci defa görüyorlar.
Helikoptere takılırız. Konvoy yapma, helikoptere takılırız.
Yerli helikopteri o.
Yerlilerin bu.
Arkadaşlar devriyede nasıl hep polis olmuyor ya? Sürekli oluyor amına koyayım. Ne? Siz de hemen bir olay oldu mu olayı hemen bir şeye bağlıyorsunuz ya. Meta falan yok amına koyayım. Ne metası ya? Adamlar devriyesini atıyor.
Motel Mango'dan tekrar geçelim. Birisini belki düşürürüz.
İki saattir orada köşede duruyor adamlar.
Bir izole birisi varsa.
Evet, siz şimdi algı yapıyorsunuz yani hani şu an.
Ha!
Aha.
Bunları alalım. Gitsin, bekle gitsin. Adamı alalım, bekle gitsin. Bir tur daha at. Dön sonra.
Mango yanındaki kıyafetçiden bir kişiyi alacağız.
Onu biz de alıyorduk tam.
Erkek birisini alacağız. Ee, tamam biz bunu alalım. Sonra
Kırmızı bir arabada iki kişiler takip ediyoruz. İstiyorsanız arabayı durduralım.
tamam biz kıyafetçideki biz biz kıyafetçideki tek kişiyi alacağız, izoleyi.
Bordo, bordo. Araba rengi bordo.
Ya bekle polis.
Bir şey diyeceğim. Siz nereye alıyorsunuz? Bir söyleyin bize.
Sakin ol. Biz arabadaki birisini almıyoruz.
İki kişi var.
Yayan birisini alacağız. Ee, dur burada ben o adamı alıp geleyim.
Çok uzak.
Çok uzak ve çok riskli olabilir. Devriye atıyorlar.
Uçan kuş bildiriyor. Kuruma bir. Arkandaki şahıs tek başına.
Ee, bence alırız.
Bordo arabanın içerisinde iki kişi var.
Bordo arabayı takip etme.
Bence o daha mantıklı.
Bordo arabayı takip ediyoruz.
Bordo araba durumu çakmış olabilir. Direkt kaçmaya başladılar.
Polis geldi. Bordo araba anlamış olabilir.
Vay amına koyayım, o da güzel.
O tekil şahsa dönelim bence. Bak o yürüyordu. Hala yürüyor. Alırım ben. Buradan alırım. Ters bir hareket yapma, ellerini kaldır havaya. Ellerini kaldır.
Ne, ne, ne oluyor?
Kaldır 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 çabuk çabuk.
Kaldır ellerini, arkanı dön.
Çabuk.
Mango motor önü.
Mango önünden polis geçiyor.
Oyalanma oyalanma oyalanma.
Çabuk.
Oyalarsa vur kafasına.
Polis geliyor, hızlı alın, hızlı alın.
Acele.
Siz kimsiniz?
Devam et.
Tamam, biz de bir ekip alıp geliyoruz.
Sus, konuşma konuş. Ba- bağlayın ağzını bağlayın.
Mango motor önü ışıklarda devriye aracı bekliyor.
Ağzını bağlıyor.
Tamam. Biz hemen birini arıyoruz.
Anormal bir hareket yaparsan kafana sıkarız. Düşünmeyiz bile.
Haber vereceğiz hemen.